Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test yüz yirmi dördü birlikte çözüyoruz. Aşağıda verilen satranç tahtasında bir piyonun konumu gösterilmiştir. Bu piyon dört birim yukarı, bir birim sola öteleniyor. Şimdi dört birim yukarı. Bak bir, iki, üç, dört. Bir birim sola. Tam şuraya geldim bakın. Yani konumum burada. Peki bize bu konum nedir diye soruluyor. E yedidir. Doğru cevap Bursa'dır. Aşağıda birim kareli kağıt üzerinde P R S T köşe noktaları ve bir dik üçgen gösterilmiştir. Buna göre bu noktalardan hangisi dört birim yukarı ve on birim sağa ötelendiğinde oluşan görüntüsü üçgenin hipotenüsü üzerinde bulunur? Şimdi dört birim yukarı, on birim sağa. Deneyelim. bir, iki, üç, dört, on birim sağa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uçtu. Olmadı. S'ye gelelim. Burada ne yapacağız? dört birim yukarı. O zaman diğerini siliyorum. Temizle diyorum. S'ye geldim çünkü. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da uçtu gitti. Olmadı. Şimdi nereye geldim? T'ye geldim. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Nereye geldim? Hipotenüsün üzerinde bir noktaya geldim. O zaman T noktası olmalı. Doğru cevap Denizli'dir. Birim kareli zemin üzerindeki bir koordinat sisteminde ikiye eksi bir noktasının üç birim sola beş birim aşağıya ötelenmesiyle oluşan görüntüsünün koordinatları nedir? İstersek koordinat sistemi de çizip gösterebiliriz. İstersek sola dediğimiz için bundan e, eksiltme yapacağız. Yani iki eksi üç olacak birinci bileşen. O zaman eksi birdir. İkinci bileşende de aşağıya olduğu için eksiltme olacak. Eksi bir eksi beş o zaman eksi altıdır. Eksi bire eksi altı olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneği Adana olmalıdır. Aşağıda verilen kareli kağıt üzerindeki koordinat sisteminde A B doğru parçasının X ve Y eksenleri boyunca ötelenmesiyle elde edilen A üssü B üssü gösterilmiştir. A B doğru parçasında uygulanan öteleme hareketi aşağıdakilerden hangisidir? Direkt ne yapılmış ona bakacağım. Şimdi alıyorum bakın şöyle yukarıya taşıyorum. bir, iki, üç, dört. Bak dört birim yukarı taşıdım. dört birim yukarı taşıdım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim sağa taşıdım. Şimdi dört yukarı altı sağ. Nerede var o? A seçeneğinde bakın. altı sağ dört birim yukarı. Şey de olur yani ben önce yukarı sonra sağ yaptım ya. O önce sağ sonra yukarı yapmış. O da olur yani. İkisi de doğrudur. Doğru cevap Adana olmalı.
Köşe noktalarının koordinatları P sıfır sıfır, R eksi beşe iki, S eksi yediye sıfır olan pırasa üçgeni altı birim sağa üç birim aşağıya öteleniyor. Şimdi bak burada şöyle bir şey var. altı birim sağ artış var. O zaman senin x bileşenlerin altı artacak. Tamam, yapalım. altı, eksi beşe altı ekle bir. Eksi yediye altı eklediğinde ne olacak? Eksi bir olacak. Tamam. Şimdi ikinci bileşenlerin üç birim aşağı. O zaman orada üç azalma olacak. sıfırdan üç çıkardın eksi üç. Burada ikiden üç çıkardın eksi bir. Burada sıfırdan üç çıkardın eksi üç. Şimdi bunu verecek olan hangisi? P altıya eksi üç. Bak altıya eksi üç. Bak bu oluyor. Bu burada tuttu. R bire eksi bir. Aa, hayır o yok. Bu gitti. Tutmuyor burası. Şimdi şuraya geldim. Bak P altıya eksi üç. Evet. R bire bir. Hayır. bire eksi bir olması lazım. P altıya eksi üç. Evet. R bire eksi bir. Evet. S de eksi bire eksi üç. Evet. Direkt tuttu bakın. Doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Aşağıda verilen noktalı kağıt üzerinde bir kare ile A B C D noktaları gösterilmiştir. Bu kareye uygulanan öteleme hareketi sonucunda karenin iç bölgesinde sadece A B C noktaları yer almıştır. Kareye uygulanan öteleme hareketi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi D olmayacağına göre o zaman biz burada D olmayacağına göre dememin sebebi şu: A B C noktaları içinde yer alıyor ya, iç bölgesinde yer alıyor ya, yani o yüzden demek ki D dışarıda kalıyor yani. O yüzden diyorum. Şimdi o zaman ben burada hani şöyle düşünebilirim. Ya dokuz birim sağ, sekiz birim sağ yerine yedi birim sağ, yedi birim sağ deneyebilirim. Deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak burası tam buraya geldi. Tamam mı? Şimdi bir de bunu aşağıya indireceğim ben. Ne kadar aşağı indireceğim? üç mü dört mü? Deneyelim. bir, iki, üç. üç indirirsem iç bölgesinde olmayacak bakın. Tam üzerinde olacak. O yüzden bir tane daha, bir tık daha indiriyorum. dört. O zaman şöyle oldu bak. Şu köşe buraya kadar geldi. Şimdi üst kısmını çizmek istersem şöyle bir şey ortaya çıkacak aslında. Bu bir, iki, üç, dörde dört ya bak. Şöyle bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Gördüğünüz gibi oldu. O zaman ne diyeceğiz? yedi birim sağa, dört birim aşağıya olacak. Yalnız şeyde hani dikkat edin, hepsini denemek yerine ya ben hani dokuz ve sekizden önce yedi birim sağa bir götüreyim bakayım ne oluyor. Ha tamam. Yani mantıklı hareket de önemli burada arkadaşlar. Tabii şimdi bunu yapmadıysan mantıksız mı hareket ediyorsun? Yok. Yani olabilir. Denemişsindir. Yani bu şey anlamına gelmiyor. Bana göre o mantıklı geliyor. Mesela ben bunu denedim. Belki başka soruda da farklı denerim.
Yani bu kişiden kişiye aslında bazı şeyler de değişiyor. Ama cevap bu. <laughs> Tamam. Aşağıdaki kareli zemin üzerinde bir Kelemeno beşgeni gösterilmiştir. Bu beşgene uygulanan öteleme hareketi sonucu O köşesi orijin üzerine gelmiştir. Şimdi bak, O köşesi orijin üzerine geliyorsa O'nun koordinatı ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani x'i yedi. Tamam. Sonra y'si bir, iki, üç. Eksi üç. yediye eksi üç. He, demek ki bu yedi sola üç yukarı gitmiş. Tamam mı? yedi sola üç yukarıya. yedi sol üç yukarı gitmiş. Bize diyor ki son durumda hangi köşenin koordinatları eksi üçe eksi üç olmuştur? Şimdi eksi üçe eksi üç olabilmesi için buradaki noktaya bakarsan bak üç, dört, beş, altı. Bu eksi altıda üç yukarı giderse eksi üçe çıkacaktır. O, zaten burası da şey, şöyle sayarsam bir, iki, üç, dört. yedi sola gidersem dörtten yediyi çıkardım, eksi üçe gidecektir. O yüzden eksi üçe eksi üç olan M noktasıdır. Doğru cevap Ceyhan olmalıdır. Aşağıda verilen kareli zemin üzerindeki koordinat sisteminde bir şekil gösterilmiştir. Bu şekil x ve y ekseni boyunca öteleniyor. Son durumda ötelenen bu şekil x ekseninin yukarısında ve y ekseninin sağındaki bölgede yer alıp eksenlerle çakışmamaktadır. Buna göre şekil en az kaç birim ötelenmiştir? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir x'e değecek bir şey alacağım şöyle, tamam mı? Bir de y'ye değecek bir şey alacağım bak. İki tane taşıma yapacağım. Bunu mesela x'e değmeyecek şekilde yukarı kaldırayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı yetmez. Bir tane daha kaldır, yedi. Yani en az yedi yukarı öteleyeceksin sen bunu. X'e değmemesi için, x'in yukarısında olması için. yedi var cepte. Bunu da bak y'ye, y'nin sağında kalacak. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört. üç olursa tam eksene geliyor. O yüzden dört. O zaman yedi dört daha ne yaptı? on bir birim en az ötelendi. Doğru cevap Ceyhan oldu. Aşağıda verilen birim kareli kağıtta bir daire ve bir kare gösterilmiştir. Buna göre bu daireye aşağıdaki öteleme hareketlerinden hangisi uygulanırsa karenin bir köşesi dairenin merkezinde bulunur. Dairenin merkezi neresi? Tam ortası bak şöyle, tamam mı? Yani burası. Şimdi sen bunu karenin bir köşesi olacak şekilde e, öteleyeceksin. Deneyelim. Bak şöyle öteliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş sol olabilir. Tamam mı? beş sol. Bak yazdım beş sol. Ama şu da olabilir. beş, altı, yedi, sekiz. sekiz de olabilir. Şu taraftaki köşelere de gelebilir. beş sol ya da sekiz sol.
Şimdi aşağıya geliyorum. Aşağıya gelecek olursam da bak şuradan geldim aşağıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı aşağıya olabilir. altı aşağı ya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aşağıda olabilir. Şimdi dokuz aşağı zaten yok. altı aşağı olanlar var. Şimdi altı aşağı olanda da sekiz sol olanı tercih edebilirim. Yani sekiz sola gidip altı aşağıya gidecek şekilde düşünebilirim. Yani şunu kastediyorum. Aldım bak buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam böyle merkezi buraya gelmiş oldu. sekiz sol altı aşağıyla doğru cevap Adana olmuş oldu değerli arkadaşlar. Olası durumları düşünmek lazım. Neler olabilir, neler böyle çizmek gerekiyor. Tamam. Değerli arkadaşım, bir video çözümünün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki video çözümünde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.